Yine çıktı mühürlü zarf. Evet efendim, zarftan hangi karar çıkacak? Güzel haber, en azından bir kişi elenecek. Çeki alan evi koruyor efendim. Gidecek kişi bir.
Hadi be Semih.
İnşallah. İnşallah.
Evet. Nazlı sen ne yaparsın? Aklında bir şey kalır mı bugün gitsen? Şahin kalır mı mesela?
Kaldığım yerden devam ederim. Şahin neden kalsın ki Seda Hanım? Ben evet bir zamanlar adaydım ama bitti yani sonuçta.
İşte ben o zamanlara hep inanmıyorum ya. Zaman yok.
Samimi değil işte bunlar bize.
Ya işte
Ne alakası var ya?
Samimi gelmiyor bunlar bize işte.
Evet bir zamanlar adaydım.
Nazlı.
Doğru ama bitti yani.
Hayır, aday olmadıklarını saysam program daha kısa sürer.
sonra.
Ben sana söyleyeyim.
Ama herkes Onu kötü birisi yapmıyor.
Ne fark ediyor?
Biz onu evde o gerçekten çok seviyoruz.
Yok, kötü birisi yapmıyor.
Böyle bıcır bıcır, çok şey böyle,
Onu kötü birisi yapan nokta ne biliyor musunuz Seda Hanım?
Ne acaba?
çok tatlı bir kız.
Ben kendi fikrimi söylüyorum. O kadar çok kişi aday oldu ki artık burada aday olamayacağını, laf olacağını bildiği için telefonla bir şeyleri halledip buraya taşımaya çalıştığı için kötü bir insan.
Pardon, çok derken 3 kişi.
Diyecek. Evet efendim, 10 bin liralık çek Semih'e mi gidecek, Hazal'a mı? Nazlı mı kalacak, Şahin mi? Semih.
Helal be. Kardeşim benim ya. Yine fake attı Seda Hanım. Kardeşim.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim Seda Hanım. İlk defa vallahi sevinerek.
Güle güle aç. Hak ettiniz. Zaten fark etmiyor sizde kime gitti.
Yani Nazlı da kötü bir insan değil ama inşallah.
Gel. Gel gel minnoş kız gel. Yine gelirsin. Gelmez misin? Gelirsin.
Ya inşallah.
Üzülmedin değil mi? Hiçbir şey belli olmaz. Mutlu ol.
Öpmek istiyormuş.
Çok geleceksin buna inanıyorum.
Bebeğim.
Dışarıda konuşacağız. Seni çok seviyorum.
Şahin.
Küçük. Çok alıştım ya. Küçük dediğim için özür dilerim.
Aman of saçmalama ya.
Gel istersen bizimle vedalaş.
Onlarla değil.
Ay değil mi?
Ay değil mi?
Pek anlaşamasak Umarım mutlu olursunuz.
Onlar niye vedalaşıyor?
Zaten vedalaşacağız.